Selamün aleyküm arkadaşlar, bugün kulüp kuracağız. Kulübümüzü Sadıo F K adıyla kuracağız. Ülke Türkiye olsun. Hemen ismi ve stad ismini yazak. Stad ismi korkutucu bir şey olsun. Bence iyi oldu. Kulübün rengi yeşil siyah. İşte başlıyoruz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hız kaybetmeden ilk satışımızı yapalım. Hemen Rato'yu alalım. iki yüz bin yeterli. İşte bu. Rivazildo eksik olmasın dedim. Hemen kabul etmelerini beklemiyordum doğrusu. İlk kadro böyle. Kelkit buraya gel git ha ha ha. Adamlarla dalga geçtik, az kalsın yeniyorlardı. Para lazım bize. Kadro yetersiz maalesef. Hazırlık maçlarını bitirek sonra transfer yaparız. Hazırlık maçlarını kazanamadık. Ligde sıçtık o zaman. Şu golüme bakın. Üst üste Efso. Skor berabere yine. Ligi unutun. Pardon arkadaşlar, para lazım. Çalışkanı alalım. Bir gün geleceksin. Şöyle çocuk buldum. Azıcık potansiyeli olan genç sol bek buldum. Hemen Derince ile maça geçek. Ah be, az kalsın girecekti ya. Yine de efsane gol geldi. Ben serbest vuruşların ustasıyım. İlk galibiyet. Ligdeki durumumuz ideal. Bence Türkiye Kupası'nda son maçımızı oynayıp videoyu bitirek. İlk yarı sonucu. Şuna bakın.
Rakibimize koyduk. Bence bu kadar yeter, bu video kısa oldu biraz. Çünkü bu daha bir ikinci bölüm. Kendinize çok iyi bakın, bölüm ikiyi isteyen like atsın. Bayağı bir uğraş var. Abone ol.